Herkese iyi günler. Ben Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz Devi'nin gündeme aldığı son bomba ismi sizlerle paylaşmak için karşınıza geçtim. Lütfen en baştan hatırlayayım, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim ve Trabzonspor'a başlayalım. Ama öncelikle milli takımdan bahsedelim. Ay Yıldızlı milli takımımız bu akşam Hollanda ile Euro 2024 çeyrek final maçına çıkıyor. Stad Berlin, yer Berlin, Türklerin çok olduğu, yaklaşık 250 bin Türk'ün yaşadığı Berlin'de tam anlamıyla bir Türk günü yaşanacak. A milli takımımıza sonsuz başarılar diliyoruz. Umarız bu akşam Hollanda'yı yenerek yeni bir tarihi başarıyı imza atar ve hepimizi bir kez daha sevinçten gururlandırır, sokağa döker. Ayrıca UEFA'nın Merih Demirel'e verdiği haksız, taraflı ve ikiyüzlü karara da böylece sert bir cevap vermiş olur. Göğsümüzü gere gere anlatırız. Trabzonspor'a geçelim. Karadeniz Devi transfer döneminin en izi takımlarından birisiydi. Ancak bir süredir bir duraklama dönemine girmiş durumda. Talip olduğu, istediği, görüşme yaptığı futbolculara henüz anlaşma sağlayabilmiş değil. Futbolcularla anlaşsa da kulüpleriyle anlaşma sağlayamıyor. Bu durumda bir duraklama dönemine girmiş durumda diyebiliriz. Burada zaten isimler 3 aşağı 5 yukarı herkesin bildiği malum isimler. Fakat yeni bir bomba isim gündeme geldi. Jürgen Klopp'un zamanında büyük yatırım yaptığı, Liverpool altyapısından çıkardığı ancak ilerleyen zamanlarda tam bir hayal kırıklığı olan, yeterince kullanılmayan bir stoperden bahsedeceğim. Ancak öncelikle Trabzonspor'un stoper transfer hamlelerinden başlayayım. Bordo Maviller hiç şüphe yok ki bu sezon, yani bu yaz döneminde stopere iki tane takviye yapmak istiyor. Bunlardan bir tanesi Samuel Gigot'tu. Marsilya'nın Fransız stoperinden bahsediyoruz. 30 yaşında. Şampiyonluk sezonunda da gündeme gelen bu futbolcu o zaman Spartak Moskova'dan Marsilya'ya gitmiş. Trabzonspor'u kabul etmemişti. Bordo Maviler bu sezon bir kez daha Gigot için harekete geçti. Ancak şu ana kadar isteneni elde edebilmiş değil. Gigot çeşitli bahanelerle Trabzonspor'u ya bekletiyor ya da başka takım arıyor, başka kulüplerle görüşüyor. Öncelikle Trabzonspor'un teklifine başka taliplerim de var, onlarla bir görüşmem lazım dedi. Daha sonra yeni hocam De Zerbi işbaşı yapacak, onunla bir konuşup bir karar vermem gerekir dedi. Şu ana kadar Bu sözler sonrası bir gelişme yaşanmış değil. Trabzonspor Gigot'u beklemekten sıkılmış durumda. Ben dün de söylemiştim. Ben Trabzonspor yönetiminde yerinde olsam bu futbolcuyu transfer etmezdim. Çünkü Marsilya ile 3 milyon euro civarında bir ücrete anlaşan Bordo Mavili kurmaylar Gigot'un kararını bekliyor. Fakat tabi fazla naz aşık usandırır misali Karadeniz devi başka isimlere de yönelmiş durumda artık. Zaten sol stoper olarak Attila Szalai gündemde. Hoffenheim'le anlaşma sağlandı. Ancak Alman kulübünde bir başkan değişikliği söz konusu. Yeni gelen başkana karar bırakıldı. Bu dönemsel bir bekleyiş olarak gözüküyor. Szalai Trabzonspor'da oynamaya sıcak bakıyor. Bir zamanlar Fenerbahçe'nin 12,3 milyon euroya sattığı 26 yaşındaki Macar stoper önümüzdeki sezon çok büyük ihtimalle Bordo Mavili formayı giyecek. Çünkü Almanlar zaten Szalai için hatalı yatırım, yanlış karar değerlendirmeleri yaptılar. Fenerbahçe'den sonra gittiği takımlarda Hoffenheim, Freiburg tutunamayan, fazla şans bulamayan Szalai Trabzonspor'un teklifini kabul etmiş durumda. Süper Lig'e dönmeyi dört gözle beklediğini belirtiyor. Burada Hoffenheim, gelecek olan Hoffenheim yönetimi Szalai ile ilgili Trabzonspor'un yaptığı prensip anlaşmasını onaylayacak ve Szalai önümüzdeki sezon Trabzonspor'un sol stoperinde yer alacak. Fenerbahçe'de olduğu gibi yine lider özelliklerini kullanmasını bekliyoruz. Trabzonspor savunma hattında lider bir oyuncu olarak Attila Szalai'yi görebiliriz. Burada Gigot'a dönelim, sağ stopere dönelim. Gigot dediğimiz gibi fazla naz aşık usandırdı. Trabzonspor artık gündemine başka bir futbolcu daha aldı ve resmi bir teklif sunmuş durumda Liverpool'a. Öncelikle bu futbolcu Nathaniel Phillips. 27 yaşındaki futbolcu uzun yıllardır Liverpool'da. Liverpool'un efsane hocası Jürgen Klopp'un Liverpool Akademisi'nden çıkarttığı, çok ümitli olduğu, bel bağladığı bu futbolcu ancak bir türlü patlama yapamamıştı. Hatırlayalım, Liverpool'a veda etti Jürgen Klopp geçtiğimiz sezon sonunda. Burada Klopp'un birkaç cümlesini sizlere paylaşmak istiyorum. Nathaniel Phillips, yani Nat Phillips diyebiliriz. Öyle İngiliz basını yazıyor. Nat Phillips aslında Liverpool'un özellikle Klopp önderliğindeki Liverpool'un çok ümit bağladığı, bel bağladığı, yatırım yaptığı bir futbolcu. Ancak bir türlü patlama yapabilmiş değil. Sürekli kiralandı. Geçtiğimiz sezon iki takıma kiralandı.
Daha önce Stuttgart'a kiralandı. Fakat Liverpool'a döndükten sonra kendini gösteremedi. Ancak Jürgen Klopp bu futbolcu için zamanında Premier Lig'in en iyi stoperlerinden, savunma oyuncularından birisi olacak. Muhteşem isabetli kafa vuruşları var. Topla çok hızlı çalım atabiliyor. Geriden oyun kurabiliyor. Bu çok önemli bir özellik. Biraz daha geliştikten sonra hepimiz Nat Phillips'i hayranlıkla izleyeceğiz demişti. Ancak Jürgen Klopp'un bu sözleri gerçekleşmedi. Jürgen Klopp gittikten sonra da zaten Phillips Klopp'a, yani eski hocasına, bana Liverpool'da oynama fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum patron. Seni asla unutmayacağım paylaşımıyla veda etmişti ünlü hocasına. <clears throat> Dediğimiz gibi Gigot'un naz yapması sonrası Trabzonspor Liverpool'a Nat Phillips için, 27 yaşındaki stoper için teklif sundu ve görüşmelerin devam ettiğini söyleyebiliriz. İngiliz stoper daha orta sahada Lundstram'ı alan Karadeniz devi stoper hattına da bir zamanlar büyük beklentilerle yatırım yapılan Nat Phillips için Nat Phillips'i düşünüyor. Bu durumda Szalai Phillips ikilisi defans hattında olacak. Bir zamanlar dediğimiz gibi Klopp'un üzerinde titrediği Stuttgart, Bournemouth, Celtic ve Cardiff City gibi takımlardaki 4 farklı takımda kiralık oynayan ancak Liverpool'da tutunamayan bir isimden bahsediyoruz. Liverpool sözleşmesi 2 yıllık daha sözleşmesi kalan bu futbolcuyu satmaya çok sıcak bakıyor. Piyasa değeri şu anda 3,5 milyon euro olarak gözüküyor. 1.90 boyunda olan bu futbolcunun zamanında piyasa değerleri 8 milyon eurolara kadar çıkmış durumda. Aslında şu anda 27 yaşında ancak bütün gençliği neredeyse Liverpool'da geçmiş bir isim. İngiliz basını Liverpool'un kırmızıların 2 yıllık sözleşmesi kalan Nat Phillips'i göndermek istediğini, gelecek olan teklifleri değerlendireceklerini belirtiyor. Aslında tecrübeli stoper ilk olarak Ocak 2020'de Klopp tarafından Liverpool'da ilk maçına çıkarıldığında dediğimiz gibi çok büyük beklentilere sahipti. 2020 yılından bu yana kadar Liverpool'da sadece 29 maça çıkabildi. Yani tutunamadı Liverpool'da. 29 maçta bir gol bir asist üretmiş durumda. Özellikle ilk sezonda çok oynamıştı. 2020'de dediğimiz gibi Ocak 2020'de ilk kez forma giydi. 2021'e kadar toplamda 27 maça çıktı. 2027'den bu yana kadar, yani bu zamana kadar Liverpool formasını Premier Lig'de sadece iki kez terletebildi. Yani Liverpool'da bir geleceği gözükmüyor. Klopp sonrası zaten bu artık hiç söz konusu değil. Kendisi de geleceğiyle ilgili yaptığı açıklamada Liverpool'da kalmayacağını, Başka bir takıma sürekli oynayabileceği, forma giyebileceği bir takıma gitmek istediğini, yarışmacı bir takım olursa bunun daha da iyi olacağını kendisi adına resmen belirtiyor zaten. Geçtiğimiz sezon iki takımda top oynadı Phillips. Önce Celtic'e gitti. Büyük beklentiler içerisinde Celtic'e gitti. Şampiyonlar Ligi'nde forma giymesi onu cezbetmişti. Ancak Celtic'te tutunamadı. Brendan Rodgers'ın yüksek savunma hattında kendine şans bulamadı. Celtic'in oyun tarzı da aslında kendisine uygun değildi zaten. Bu nedenle devre arasında Liverpool'a geldi. Kısa bir süre sonra Erol Bulut'un takımı Cardiff City'ye kiralandı bu kez. Yani geçtiğimiz sezon iki defa kiralandı Phillips. Burada 18 maça çıktı ki 17'si de ilk 11'de oynadı. Yani Erol Bulut'un takımında aslında banko oynayan bir futbolcu haline geldi. 24 takım arasında Cardiff City'yi 12. sırada tutmayı başardı. Phillips'in katkılarıyla Erol Bulut. Aslında yani geçtiğimiz sezon Cardiff'te kendini bulmuş, yani son derece kaliteli. İngiliz basında şöyle bir taradığımda Nat Phillips için yeteneklerini kullanamayan hayal kırıklığı deyimleri, terimleri kullanılmış. Kendisinin son derece yetenekli olduğunu ancak istediği ortamı bir türlü bulamadığını belirtiyorlar. Kendisi de zaten eğer sürekli oynayacaksa Cardiff City'de bile devam edebileceğini, Liverpool'da herhangi bir geleceğinin olmadığını söylüyor. Trabzonspor'un 2 yıllık sözleşmesi kalan ve piyasa değeri 3,5 milyon euro olan bu futbolcu için 1,5 milyon euro teklif ettiği Liverpool'a görüşmelerin devam ettiği belirtiliyor. 27 yaşında, 1.90 boyunda, hava toplarında son derece etkili, tam bir kule. Klopp'un da dediği gibi kafayla topu dans ettirebilen, yani son derece isabetli kafa vuruşları olan, geriden oyun kurmayı seven, pas oyununu seven, kısa ve uzun paslarda isabet sağlayan, güçlü, son derece fizik gücü yerinde olan bir isimden bahsediyoruz. Trabzonspor'da Attila Szalai ile beraber iyi bir ikili olabilir. Bir patlama yapabilir Trabzonspor'da. Şu ana kadar yani Liverpool'un akademisinde çıksa, Klopp'un üzerinde titrese de henüz kendini bulabilmiş değil bu futbolcu. Nat Phillips. Yani Trabzonspor'da geldikten sonra iyi bir ortam bulursa hemen önünde de işte zaten vatandaşı olan Lundstram'la beraber iyi bir iletişim kurabilir. Yanında Szalai, Ozan Tufan, Batista Mendy. Yani orada Trabzonspor için iyi bir isim olabilir. Kalitesinden kimsenin şüphesi yok. Sadece bir patlama yapması bekleniyor bu futbolcunun. Bu patlamayı da Trabzonspor'da neden yapmasın diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere Trabzonspor videoları yapmaya, bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.